Türk Eğitim Sen Yozgat Şube Başkanlığı, altı Aralık iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştireceği sekizinci Olağan Genel Kurul için hazırlıklarını tamamladı. Şube Başkanı Mahmut Sunay Kabayel, sürecin demokratik bir olgunlukla ilerlediğini belirterek tüm üyeleri ve eğitim camiasını genel kurula davet etti.
Türk Eğitim Sen Yozgat Şube Başkanlığı olarak altı Aralık'ta inşallah sekizinci Olağan Genel Kurulumuzu gerçekleştireceğiz. Delege listelerimiz, hazırın listelerimiz hazırlandı. yüz otuz iki delegemizle Allah izin verirse seçime gidiyoruz. Tek liste olacak. Çekişmeli bir yarış değil. Tek liste halinde seçime gideceğiz. Onda tüm delegasyonumuzu, öğretmen, eğitim camiasındaki arkadaşlarımızı genel kurulumuza da davet ediyoruz. Bekliyoruz kısmet olursa. İnşallah yaptığımız genel kurul ilk önce teşkilatımıza, Yozgat'ımıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olur. Biz Türk Eğitim Sen olarak özellikle öğretmen arkadaşlarımızın, eğitim çalışanlarının sürekli yanındayız, sahalardayız. Onların özlük hakları ve mali haklar konusundaki mücadelesinde sürekli alanlarda gezip bunu özellikle belirtiyoruz. Süreçle ilgili inşallah yeni yönetimimizle birlikte alanlarda olmaya devam edeceğiz. Özlük haklarımızı daha üst seviyeye taşıma noktasında özellikle üyelerimizden, eğitim camiasından gelen istek talepleri gerekli mercilere de iletmek için buradayız. Sizin aracılığınızla bir kez daha Yozgatlı hemşerilerimizi genel kurulumuza bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Saat kaçta başkanım?
Saat on birde kısmet olursa.